Kurban Bayramı'na sayılı günler kala hayvan pazarlarında hareketlilik başladı. Küçükbaş kurbanlıklar on beş ila otuz bin T L arasında alıcı bulurken kıran kırana pazarlıklarda yapılması dikkat çekti.
Ne diyeyim abi?
Söyle abim. Bas senin. Ben alıcıyım, sen satıcısın.
Abi dur hem- hemen kolumu sallama bile bu konuşayım.
Söyle abi, ben sallamayı severim.
He, hoş geldin.
Hoş buldun, sağ ol.
He, bunun değeri Hacı amca yirmi iki.
yirmi iki çoktur.
Sen de söyle, sen de fiyat söyle, sen de bir e sen de bir, benden bitmiyor, senden biter.
Fiyatını söyle. E ya hele senden biter. Benden bitmez ki.
Sen de bir fiyat söyle.
Söyle söyle söyle.
E ben söyledim sen.
Hele bir daha söyle.
He bu.
Bir haftadır e, çadırlarımızı kurduk. Mallarımızı indirdik. E, satışlarımız küçükbaş e, on beş ile otuz arası. E, canlı kilo iki yüz seksen ile üç yüz otuz arası satış yapıyoruz. E, şu gidiş geçen yıla göre şeylerimiz, satışlarımız daha iyi. Bayrama kadar zaten malımız kalmayacağını düşünüyorum. Bu sene e, fiyatlarımız da çok abartılı değil. İnsanlar et yesin, kurbanlık yesin diye insanları zorlamayacağız. Buyursun herkes gelsin. Yem fiyatlarımız geçen yıl üç yüz seksen dört yüz liraydı. Bu sene yedi yüz yedi yüz elli lira bandında oldu. Mallarımız, hayvanlarımızın fiyatları aynı. Değişen bir şey olmadı.